Evet, merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi biletleri, Şampiyonlar Ligi İstanbul'da oynanacak ve Şampiyonlar Ligi biletleri UEFA'nın sitesi üzerinden satışa çıktı. Çok merak eden oluyor. Bu biletleri nasıl alırım, nereden alırım? İnternette de bir sürü site var bunları sattığını iddia eden. Şimdi bunun size doğrusunu göstereceğim. Nasıl başvuru yapılır, nasıl gidilir? Hepsini anlatacağım. Önce kesinlikle şuradan Şampiyonlar Ligi finali bilet deyip satın al deyince çıkan siteye girmiyorsunuz. Çünkü bunun neden olduğunu da söyleyeceğim. Bu site zaten UEFA'nın kendi sitesinde bunun yalan olduğu yazıyor. Sadece kendi sitesinden alın diye. Gireceğimiz yer uefa.com olacak. Buradan uefa.com arattığımızda bizi direkt siteye yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi açılacak. Burada sadece Şampiyonlar Ligi değil, Avrupa Ligi, diğer Konferans Ligi, Kadın Ligi hepsinin biletleri zaten burada. Burada aşağı iniyoruz. <clears throat> Pardon. İstanbul final biletleri için başvur. Buraya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi nasıl başvuracağınızı öğrenin. İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda burada zaten detaylar yazıyor. Fiyatlar buradaki gibi. 4. kategori 70 Euro'dan başlayıp 690 Euro'ya kadar var. Buradan gelip bilet başvurusuna tıklıyorsunuz. Bilet başvurusuna tıkladığımızda burada hesabı olanlar için uefa.com'da hesap bilgileri, olmayanlar için hesap oluşturma. Biz burada hesap oluşturmayı, UEFA hesabınızı oluşturunu seçeceğiz. Şimdi bu hesabı bilgileri girelim. Evet arkadaşlar, burada yeni hesap oluşturdan bilgilerimizi girdik. Buradan şunları kabul ediyoruz. Şunları kabul edelim ve hesap oluştura bastığımızda hemen şöyle hesap oluştura bastığımızda bir kod geliyor. Şuradan kaydetmeyelim. Bir kod geliyor.
Bu e-postayı ilk seferde olmuyor sanırım. Tekrar göndere basıyorsunuz. Bu e-posta geldiğinde o mail adresinden onu onaylayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, e-postayı da onayladıktan sonra tekrar bir siteye çık gir yaparsanız buraya geldiğinizde e-posta ve parolayla tekrar aynı yere girdiğinizde giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan tekrar başvuru sekmesine geldiğimizde bize şöyle uyruk, TC kimlik, adres, posta kodu, il, ilçe, numara ve şunları soruyor. Bu bilgileri doldurursunuz kendi bilgilerinizle. Ondan sonra burada bilet başvurusu yapmak istiyorum seçeneği. Buradan hangi takımı desteklediyseniz onu. Buradan evet burası kritik. Burada her halükarda bilet başvurusunda bulunmak istiyorum derseniz tuttuğunuz takım finale çıkamasa dahi başvuru yapmış olursunuz. Ancak sadece takım mı oynarsa derseniz takımınız yükselirse çıkar şey yaparsınız. Burada da hangi kategoriyi istiyorsanız o kategoriyi seçebilirsiniz. Ancak burada altta da tekrar başka kategorideki biletleri de kabul ediyorum derseniz, yani atıyorum ben burada kategori 2'ye tıkladım. Kategori 1 veya 3'ten de <clears throat> bana bilet gelebilir. Bunu da kabul ediyorumdur bu seçenek. Biz burada kategori 3 seçelim. Milan'ı seçelim. Ve her halükarda bilet başvurusunda diyerek şansınızı daha fazla arttırabilirsiniz. Başka kategorilerdeki biletleri de kabul ediyorum. Bunları da onaylayıp başvuruyu göndere bastığınızda başvurunuz UEFA'nın sitesi üzerinden tamamlanmış olacak.